Kazakistan'ın Aktöbe şehrinde bilek güreşi şampiyonası vardı. Yarışmaya tüm bölgelerden üç yüzden fazla sporcu katıldı.
Kazakistan'da erkekler ve kadınlar arasında bilek güreşi şampiyonası düzenlendi. Yarışmaya Kazakistan'ın on dört eyaleti ve üç büyük şehrinden yüzü kadın olmak üzere üç yüzden fazla sporcu katıldı. Müsabakaya erkekler yetmiş beş, kadınlarsa doksan kilograma kadar farklı kategorilerde katıldı.
Я сам буду выступать в девяносто килограмм.
bin dokuz yüz doksan dört yılından beri farklı kategorilerde yarışıyorum.
Спортом я занимаюсь с девяносто четвёртого года.
Bu yarışmaya doksan kilo kategorisinde katılıyorum. Öğrencilerimle her oyunun neticesini analiz ediyor ve hatalar üzerinde çalışıyoruz.
В разных весовых категориях. девяносто — это основная, которой основные достижения именно в этой, с этой весовой и связаны.
Her katılımcının gücü oyun masasında belli oluyor.
Ülkede bilek güreşi şampiyonası yılda iki kez düzenleniyor ve her eyaletten üç sporcu katılıyor. on bir on dokuz Mart tarihleri arasında ise Almatı'da Asya Şampiyonası düzenlenecek.